Evet arkadaşlar, bana uzun süredir sorduğunuz L R F çantası için size bir önerim var. Kendimin de bayağıdır kullandığım şöyle bir Daiwa'nın orijinal çantası. Biraz fiyatları yüksek ama güzel. Su geçirmez fermuarlı. Şöyle ön cebi liderlerimi koyuyorum. Snaplerimi koyuyorum. Gripper'ımı, penselerimi, metremi. Şu şekilde burası. Şöyle omuzdan asmalı. Şu şekilde. Şu şekilde. Elden tutma yeri var şurada. Şöyle. Buralarda güzel Daiwa logolu. Şöyle göstereyim size. Buralar Daiwa logolu. Ondan sonra açınca hemen şurasında bir göz var. Ben buraya silikonlarımı falan koyuyorum. Bayağı geniş bir göz. Telefon cüzdan falan da koyabilirsiniz. Bir tane şöyle Osaka'nın bir, bu boy bir kutusunu alıyor. Ondan sonra kendi onun kutusunu alıyor. Daha fazla doldurabilirdim de bu bu kadar yeterli geldi. Şöyle silikonlarımı buraya koyuyorum. Bunlar buraya da sığar, şu göze. Hepsini buraya sığdırabilirim. Böyle koyduğum yer çok olduğu için ışığım var. Burada kamera bataryalarım var. Kamera kutusunu içine almıyor. Yani kamera kutusunu al-, alıyor ama bu sefer av, av malzemelerin kutularını almıyor. O yüzden böyle getirdim kamerayı bu sefer. Böyle güzel bir çanta. Öneririm. Zaten orijinal oldu da şurada Daiwa yazıyor. Özellikleri yazıyor.
Ama daha
Evet. Böyle bir çanta.